Depremin biraz da detayına bakacağız. doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan dokuz depremini akıllara getirdi Düzce depremi. Geçtiğimiz yıllarda da yıl dönümüydü. Geçtiğimiz günlerde yıl dönümüydü bu depremin. Sözde tabii o günden sonra özellikle kamu binaları depreme dayanıklı yapıldı. Böyle söyleniyordu. Ancak son depremde öyle olmadığını aslında biz bir kez daha görmüş olduk. Bu biraz daha kamu binalarıyla alakalı. Diğer binalara baktığımızda yerin her ne kadar daha yakın bir mesafede olmasına rağmen çok yıkılan, hasar gören binalar olmadı. Özellikle yıkım olmadı. Çatlaklıklar olsa da bazı binalarda hasar meydana gelse de en azından yıkım olmadı. Bu bizi biraz daha sevinen, sevindiren bir olay. Başta Düzce Adliyesi bildiğiniz gibi biraz önce de ekranlarda gördünüz, büyük bir hasar gördü. Uzmanlar bu depremin beklenen İstanbul depreminin öncüsü olmadığını kaydediyor. Ancak İstanbul depreminin kaçınılmaz olduğu da vurgu yapılıyor. Daha doğrusu artık olası bir deprem değil, garanti bir Marmara depremi diyor uzmanlar. Siyasilerden de bu konuda taziye, geçmiş olsun mesajları iletildi.
Düzce'de saat dört sıfır sekizde beş virgül dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem İstanbul, Ankara, Kocaeli, Bolu gibi illerde de hissedildi. beş virgül dokuz büyüklüğündeki depremde ilk belirlemelere göre hasar gören tek kamu binası Düzce Adliyesi oldu. Adliyenin özellikle dış cephesinde hasar meydana geldi. Ana giriş kapısının bulunduğu cephedeki granit kaplamalar bloklar halinde yere düştü. Düzce Valiliğinden yapılan açıklamaya göre bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra kentin yapı stoğunun yüzde sekseni yenilendi. Düzce Adliyesi de deprem sonrası yapılan binalardan biriydi. Adliye yapan şirketin çok sayıda şehirde ağırlıklı olarak adliye, cezaevi ve hastane olan kamu binalarını yapıyor olması tepki çekti. Deprem sonrası gözler yine uzmanlara çevrildi. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, Düzce'de olan bugünkü depremle bu yörede enerjinin büyük ölçüde boşaldığını düşünüyorum. Ancak Bolu Dağı Tüneli ile Bolu Güneyi arasında Kuzey Anadolu fayına bağlanan hat henüz kırılmadığı için bu kesim riskli bölge olarak düşünülmelidir dedi. İTÜ'lü yer bilimci Profesör Doktor Okan Tüysüz, beş virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem yedi yüz bin tonluk dinamitin patlamasına eşdeğerdir. Bu deprem İstanbul'da olsaydı ciddi hasar ve can kaybı yaşardık açıklamasında bulundu.
Bunun dışında orada daha büyük bir deprem olasılığı riski çok düşüktür. Farklı İstanbul bu çünkü Kuzey Anadolu fayının ana segmenti üzerinde olan bir şey, ana parçası üzerinde olan bir deprem değil. Ama bizim beklediğimiz Kuzey Anadolu fayının ana parçalarında olan bir deprem.
İTÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Ziyadin Çakır, Düzce'deki depremin beklenen Büyük İstanbul depremini tetiklemeyeceğini belirterek, İstanbul depremini tetikleseydi depremden sonra hemen etkilerdi. Yaşanan deprem yeri uzak mesafede ifadesini kullandı.
Düzce'de bu deprem sekiz şiddetinde hissedildi. Yani beş nokta dokuz büyüklüğündeki bir deprem.
Düzce'de depremi hisseden vatandaşlar beklenen İstanbul depremi olmasından endişe etti. Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Şükrü Ersoy, bu en az bir hafta on gün sürebilir. Bu beklenen İstanbul depremi öncüsü değil. Biz Marmara'da yedi büyüklüğünde bir deprem bekliyoruz, daha doğuda açıklaması yaptı.
Kimler? Vatandaş da, aileler de.
İTÜ'lü yer bilimci Profesör Doktor Mehmet Sinan Özeren de Marmara Denizi'nden gelen izlenimlere göre inanılmaz bir yük var. Bu hat kayacak. İstanbul'da olası bir deprem yok, garanti bir deprem var ifadelerini kaydetti.
Çok güzel olarak da yorumlanabilir bazı fayların. Fakat e,
Siyasiler de deprem için geçmiş olsun mesajları paylaştı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim ülkemizi tüm afetlerden esirgesin dedi.